Beni affetmeni istiyorum Cevriye ana.
Seni Allah affetsin Nazo.
Böyle olacağını bilemezdim ki. Cemal bana Beyaz'ı ne kadar sevdiğini anlattı. Ona inandım. Dedim ki, alır Beyaz'ı gider buralardan. Çocukları da olacak. Mutlu olurlar.
Masalı ya kendileri anlatırlar ya da sana söyletirler. Hala görmedin mi gerçek yüzlerini? Kalplerini okumadın mı hala? Nasıl kandın Nazo? Kızımı kurtlara teslim ettin ellerinle.
Ama Cemal geldi Cevriye ana. Bak karısına sahip çıktı.
Nazo! Kör müsün, sağır mısın? Yoksa akılsız mısın? Ne kızımı sağ koyacak Tahir Ağa, ne de karnındaki bebeği. Hatta Cemal'ı bile harcar belki. Sen bana masal mı anlatıyorsun hala?
Heh. Şöyle ya. İçelim sıcak sıcak. Otur bakalım.
Mis gibi.
Güzel olmuş ha.
He.
Beyaz. Benden hala mı korkuyorsun?
3 kere ölümden döndüm Cemal. Korkacak neyim kaldı ki?
Beni sevmiyorsun değil mi? Ha? Tabii. Niye sevesin ki? Korkudan başka ne verdim ki sana? Ben böyle olmasını istemedim Beyaz. Başka türlüsünü bilmediğim için yaptım her şeyi. Sen beni anlarsın.
Anlasam ne olur Cemal? Sonuç değişmeyecek.
Değişecek. Yemin ediyorum değişecek.
Dayanamazsın Cemal. Babanın suçlamalarına dayanamazsın. Sonra bir gün yeter artık deyip baban sen beni öldürene kadar devam edecek. Seni yiyip bitirecek. Sen de bilmek istiyorsun Cemal. Bu çocuğun kimden olduğunu sen de bilmek istiyorsun.
İstiyorum, suç mu?
Ne yapacaksın Cemal? İntikam mı alacaksın?
Alırım. Gebertirim sana bu kötülüğü yapanı. Söyle bana Beyaz. Allah'ın aşkına söyle.
Bilmiyorum Cemal. Seni rahatlatacak intikamı alman için sana hiçbir şey söylemem. İstersen şimdiden vur beni. Ne sen acı çek, ne bana ne de bebeğime acı çektir. İçimizdeki en masum o.
Ben sana ne diyeceğimi bilemiyorum Beyaz. Aklım gidip gidip geliyor. Ama hiçbir şey değişmiyor. Bak. Beyaz. Beyaz seni çok seviyorum. Bebek kim bilir belki de bendendir. Bendense ona şimdiden haksızlık etmeyelim değil mi? Bak. Bir daha eşeklik yapmayacağım diye söz versem bana inanır mısın? Bir çukura düştük. Debelenip duruyoruz. Derine gitmemek için. İçinden çıkmak için de bir halt yapmıyoruz.
Belki de bir çıkış yoktur da ondandır.
Var. Var be Beyaz. Biz var edelim. Olmaz mı?
Ben ne yapacağımı bilmiyorum ki Cemal.
Ben biliyor muyum sanki? Bulduğumuz her dala tutunuruz. Belki biri sağlam çıkar. Sen 3 kez ölümden döndün. Bu ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Allah seni bana armağan verdi demek. Allah bana aşkı çok görmedi demek. Bak bana, bak. Senden bir şey istemiyorum. Ben seni bekleyeceğim Beyaz. Sen beni sevinceye kadar ben seni bekleyeceğim.